Şeytan Allah'a sığınırım. De ki yirmi dördüncü ayet. Eğer babalarınız, çocuklarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, aşiretiniz yani arkadaş çevreniz, kazandığınız mallar, az kar getireceğinden korktuğunuz ticaret ve hoşunuza giden evler sizlere Allah'tan, onun Resulünden ve onun yolunda cihad etmekten, yani Allah'ın dinini yaymaktan, tebliğ yapmaktan daha sevimliyse artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleye durun. Allah fasıklar topluluğuna hidayet vermez. Bu Mehdi'ye göre yorumladığımız, Mehdiyet'e göre yorumladığımızda babalarına, çocuklarına, kardeşlerine, eşlerine, aşiretine, mallarına, ticaretine ehemmiyet vermeyecek. Önce Allah'ın dinine ehemmiyet verecek demek Mehdiyet. İnşallah. Demek ki insan babasının yüzünden dinini terk etmeyecek, çocukları yüzünden tebliği bırakmayacak, kardeşlerinin çıkarı için tebliği bırakmayacak, eşlerinin çıkarı için tebliği bırakmayacak, arkadaş çevresinin Facebook'tan oradan buradan arkadaşlarının teşvikinden dolayı tebliği, İslam'ı, dini yaymayı bırakmayacak. Kazandığı mallar yüzünden tebliği bırakmayacak. Az kar getireceğinden korktuğu ticaretten dolayı ticaret yapar, yani İslam'ı dini yaymaya çalışırsam ticaretim azalır diye dini, İslam'ı yaymaktan vazgeçmeyecek. Hoşuna giden evler, gidip evde akşama kadar oturmak için evim benim güzel, evimde oturayım diye İslam'ı tebliğ etmekten vazgeçmeyecek. Sizler Allah ve Resulünden ve onun yolunda cihad etmekten daha sevimli hissediyor. Bunlar size daha sevimli geliyorsa diyor bak, Allah'tan, onun Resulünden ve onun yolundan cihad etmekten, İslam'ı yaymaktan daha sevimliyse artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleye durun. Yani Allah belanızı verinceye kadar bekleyin diyor. Ki vereceğim diyor belanızı diyor. İnşallah. İnşallah. Onun için biz Allah için yaşayacağız. İnşallah. Sadece Allah için. Allah rızası için.